Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde lise 1 matematik konuları içeren TYT amaçlı sorular çözeceğiz. Bir anlamda karşı soru çözerek beyin fırtınası yapacağız. İlk sorumuzla başlıyoruz. X çarpı y sıfırdan küçük, o da x'ten küçük olmak üzere aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi x pozitif olduğu için y burada negatif olması lazım. Çünkü artı ile eksinin çarpımı sıfırdan küçüktür. Demek ki y sıfırdan küçük, x de sıfırdan büyükmüş arkadaşlar. Elimizde bu veri var. X yerine pozitif değer, y yerine negatif değer yazarsak. Bakın x'in karesi artı y daima pozitif olabilir mi? Şimdi bunu eksi 5 alalım, x'i 1 alalım. 1 eksi 4 olur, olmayabilir. Y negatif olduğu için eksiyle bunlar çarptığımız zaman eksi olur, olmayabilir. Y negatif karesi pozitiftir. X de pozitif olduğu için toplam pozitiftir. Bu olacak arkadaşlar. Mesela x'e 1 verin, 3 eksi 1 2 yapar ama 4 verirseniz mesela 3 eksi 4 eksi 1 yapar için daimalık olmaz. Y'ye eksi 1 verirseniz pozitif olur ama eksi 6 verirseniz eksi 1 olur. Daimalık olmayacağı için cevabımız Ceyhan olarak buluruz arkadaşlar. ABC sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere diyor. ABC çift, BC tek, A artı C tek olduğuna göre yarından hangi doğru olabilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada çift çift tek tek yazarak gidebiliriz ama sayı verelim arkadaşlar. Kafamızda daha rahat olsun. Şimdi B artı C tekmiş. Tek olması için şöyle olabilir. Biri çift, biri tek olacak. Çift tek, tek çift şeklinde yazabilirsiniz. Ya da buna 2 verin, buna 1 verin. Sayıyla çözelim. Ya da bu 1, bu 2 olabilir. Yani bu şekilde de olabilir, bu şekilde de olabilir. İsterseniz bunlar farklı 3 verelim, buna 4 verelim. Farklı değerler verelim. Evet arkadaşlar, şimdi C'ye 1 verdik. C1 ise ya C1 ya da 4 olabilir. C1 verdiğimizde A'nın olması lazım tek olması için 6 olabilir mesela. 6 artı 1 7 yapar, tek olur. 4 verdiğimizde A ne olabilir? 5 olabilir. 5 artı 4 9 yapar, tek olmuş olur. Şimdi D verdiğimiz değerleri buraya yazıyorum. B yerine 2, C yerine 1 yazdım. 1, 2, C yerine 1 yazdığımda A yerine 6 yazmış oldum. 6, 2, 1 şeklinde oldu. Bakın çift oldu. Ya da C'ye 4 verdiğimde arkadaşlar B'ye 3 vermiş oldum. Peki C'ye 4 verdiğimde A'ya kaç vermiş oldum? 5 vermiş oldum. Bu oldu. Şimdi A tek ise C çifttir. Şuraya bakıyorum. A tek ise A tek olduğunda 5 olduğunda C 4 olması gerekiyor. Yani çift doğrudur bu. B tek ise B'ye 3 verdiğimde arkadaşlar, B'ye 3 verdiğimizde C tektir. Bakın B'ye 3 verdiğimde C 4 olmak zorunda. Bu yanlış arkadaşlar. C tek ise A çifttir. Şimdi C tekse C 1 verdiğimizde arkadaşlar A ne olmuş oluyor? 6 olmak zorunda. 1 ise 6 oldu. Bu doğrudur. A ve B tek ise C çifttir. Şimdi A ve B tek ise A ve B tek ise 5 3 doğru. 5'e 3 verdiğimizde C'ye 4 vermek zorunda kalıyormuşum. Doğru mu? Doğru. Demek ki kaç tanesi doğruymuş arkadaşlar? 1, 3, 4 numaralı ifadeler doğru imiş arkadaşlar. Rasyonel sayı sorusu. İşlem sonucu kaçtır diye soruyor. Virgül kaydırmaca yapalım arkadaşlar. 1, 2 virgül kaydırdım 33, 2 virgül kaydırdım 11 arkadaşlar. Burada 2 virgül kaydırdım 2, 2 virgül kaydırırsam burada gizli 0 var, 10 yapmış oldu. Burada 2 virgül kaydırırsam 6, burada 2 virgül kaydırırsam 480, şurada gizli 0 devreye girdi. 33'ü 11'e böldüm 3 arkadaşlar. Şimdi burası sadeleştirsem 1 bölü 5. 6 kere 8 48 olduğu için buraya 8 80 mi oldu arkadaşlar? Bunu buna böldüğümde 80. Evet arkadaşlar 3 çarpı. Bundan bu çarpımı 5 kere 8 40 400 1 çıktık. 399 arkadaşlar bölü 5. Bunu da çarparsak arkadaşlar 3 kere 9 27 elde var 2. 3 kere 9 27 28 29 elde var 2 9 10 11 bölü 5 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. AB iki basamaklı bir sayı. AB çarpı B 224, AB çarpı A 56 ise A çarpı B değeri nedir diye soruyor. Taraf tarafa bölelim arkadaşlar. Çözümlemeye gitmeyelim. İnsanın ilk aklına çözümleme geliyor ama taraf tarafa böldüğümüzde bakın bundan bu sadeleşiyor. B bölü A 224 56'ya bölürsek 4 çıkar. Yani bu şu demek. B 4 iken A1 şöyle olabilir mi? B 8 iken A2 4'e 1 oran olduğundan rakam olması gerekir AB. O halde bu şekilde olması lazım arkadaşlar. Şimdi burada A4 B1 olabilir. Pardon, B4 iken A1 olabilir ya da B8 iken A2 olabilir. Acaba hangisi diye bakacağız. Geliyoruz buraya arkadaşlar. AB çarpı B 224'müş ya da AB çarpı A 56'mış. AB çarpı A 56'mış. Buradan gidelim. A yerine 1, B yerine 4 yazdığımızda arkadaşlar çarpımı 14 olur, 56 olmaz. Demek ki bu değilmiş. 2, 8 deneyelim. 2, 8, A yerine 2 yazdım. 56 oldu. Demek ki bu sağlıyor. A dediğim değer 2, B dediğim değer 8 olduğundan A çarpı B 16 olarak buluruz arkadaşlar.
Bu sorumuzda da arkadaşlar bir örüntü şeklinde bir kurallar vermiş. 1'e kadar olan 1'in karesi, 1 3'ün toplamı 2'nin karesi, 1 3 5'in 3'ün karesi, 1 3 5 7 4'ün karesi. Aslında arkadaşlar buradaki bir kural 1 3 5 x'e kadar toplam 20'nin karesi ise diyor x nedir? Gençler 1 2 3 diye saydığı zaman n'e kadar olan sayılan çarpımı n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. 1 3 5 diye gidince yine bunun kuralı var ama bunların tamamı için geçerli bir kural vardır. Ritmik saymalarda, yani artış miktarları aynı olan saymalarda son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1, son terim artı ilk terim bölü 2 kuralını uyguluyorduk. Bu kuralı buraya uygulayalım arkadaşlar. Başka şekilde de çözülebilir ama bir formül öğrenseniz tümünü uyguladığınız için yeterli arkadaşlar. Tek formül öğrenin. Son terim eksi ilk terim böyle artış miktarı ikişer ikişer artıyor bakın arkadaşlar. Artı 1. Son terim artı ilk terim bölü 2. Bu arkadaşlar 20'nin karesini vermesi gerekir. 2 kere 1 2 topladık. X artı 1 bölü 2. Bu da x artı 1 bölü 2 20'nin karesiymiş. X artı 1 çarpı x artı 1 bölü 2 20'nin karesi ise arkadaşlar x artı 1 bölü 2 burada arkadaşlar 20 yapacağından x 40 39 yapmış olur arkadaşlar. Cevabımız 39'muş arkadaşlar. X dediğimiz değer. Bakın son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Son terim artı ilk terim bölü 2 formülü kullandım. X artı 1 bölü 2 20 çıkar buradan. X 39 olarak cevabı yapıştırırız arkadaşlar. Bu sorumuzda da mutlak değer sorusu kesinlikle doğrudur diye soruyor arkadaşlar. X eksi 2, 2 eksi x olarak çıkmış. Bakın 2 yazdığımızda sağlıyor, görüyor musunuz? Mesela 1 yazdığımızda sağlıyor. Bu şu demek arkadaşlar. Bununla bu aynı ama eksilisi. Bakın eksilisi. Ne demek bu? O zaman bunun içi negatif ki x eksi 2 negatif ki arkadaşlar önüne eksi alıp çıkmış. Bakın önüne eksi alıp çıkmış. Ya da 2 verirseniz bakın 0 yapar. Eşlik de sağlayabilir. Yani ya burası x eksi 2 sıfırdan küçüktür ya da sıfırdır. Bu durumda bunu buraya attığımda x 2'den küçük olarak cevabı yapıştırabiliriz arkadaşlar. Yine mutlak değer sorusu eksi 2 ile 4 arasında olmak üzere bu ifadesinin eşiti nedir? Arkadaşlar şuraya bir değer verelim. Bakın mesela 0 verelim. 0 niye vereyim? 0 yazıp da işlemi çıkarmayın arkadaşlar. Sadece içi negatif mi pozitif mi ona bakacağım. X yerine 0 yazarsam burası artı yapar. Artı 2'dir. O zaman mutlak değer bakın şu buradaki mutlak değer arkadaşlar. Bu aynı çıkacak. Artılı çıkacak. Artı x artı 5 eksi 2x.
Bunların toplamı 2x artı 7 eksi 2x. Şimdi yine 0 verelim. 0 verince burası pozitif çıkıyor. Pozitif çıktığı için aynen çıkacak. 2x artı 7 eksi 2x. Eksi 2x artı x gidecek. Cevap 7 olarak buluruz arkadaşlar. X reel sayı olmak üzere eksi 7 ile 13 arasında olmak üzere diyor. İfadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin çarpımı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Reel sayı dediği için arkadaşlar değer vermeye kalkmayın. Yani x'e 3 verin, 5 verin, sakın bunu yapmayın. Çünkü reel sayı diyor. Reel sayılarda mesela 12.999 da olabilir sonuç. O yüzden bunu şöyle çözeceğiz. X'e x artı 2'yi bulacağım. 2 ekledim. Bakın buraya. Buralarda 2 eklerim. Buraya da 2 ekledim. Sonra 5'e bölmüşüm. Hemen 5'e bölüyorum. 15 bölü 5. Eksi 5 bölü 5. Burası ne yaptı? Eksi 1. X artı 2 bölü 5. 3. Şimdi arkadaşlar bunun karesini aldığımızda x artı 2 bölü 5'in karesini aldığımızda. Arkadaşlar bakın 3'ün karesini alın 9. Eksi 1'in karesini alın 1. Şimdi hangisi daha büyük? 9. Büyük olanı buraya yazıyoruz. Ama bu arada bakın 1, 9 demeyin. Bu arada 0 var. Eksi 1 ile 3 arasında bunun alabileceği değer 0 var. 0'ın karesini aldığınızda daha küçük değer yapar. O halde burada ne olabilir? Bu x artı 2 bölü 5'in karesi 0 da olabilir. Eşit de koyacağım. Çünkü 0 burada dahil. Dahil olduğu için eşit de koydum arkadaşlar. O zaman bu ifadenin değeri 0 ile 9 arasında olabilir. Ne olmuş oldu o zaman? En küçük değer, en küçük tam sayı değeri 0. En büyük tam sayı değeri 8 oldu. Çarpımı soruluyor arkadaşlar. Çarpımı 8 kere 0 0'dır. Cevabı yapıştırdık gitti arkadaşlar. Bu sorumuzda da yukarıda verilen yargılardan kaç tanesi kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Kesinlikle doğrudur. X kare x'ten küçükse x 0 ile 1 arasındadır. Arkadaşlar bu eşitliğin bir kuralıdır. Karesi kendisinden küçük olan sayılar 0 ile 1 arasındadır. Bu kesinlikle doğru. Buna bakalım. Kök içine atacağız arkadaşlar. Şimdi 2 var burada. Burada 3 var. Burada gizli 2 var. Bu 2, 3, 2'nin çarpımı 2, 3, 6, 6 kere 2, 12. 12. dereceden kök. 2 en içe gitmesi için şurada 3 ve 2'yi alır. 3 kere 2 6. 2'nin üzerine 6 yazacağım. 2 buradaki 2'yi alıp geçer arkadaşlar. 2. Şimdi bu da ne yaptı? 12. dereceden 6, 8, 9. 2 üzeri 9 yaptı arkadaşlar. 3'e böldüm. 3 kaldı arkadaşlar. 3'e böldüm. 4 kaldı. Sadeleştirme yapıyorum. Bu da 4. dereceden 2'nin küpü de 8. Bakıyorum. Bu da doğru arkadaşlar. AB aynı değer arkadaşlar. X de negatif. Sıfırdan küçükse 1 bölü A 1 bölü B yaptığımda doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. AB X de pozitif ya da X de negatifse ters çevirdiğinizde yön değişir arkadaşlar. Bu da eşitlik kuralıdır. Örnek verelim. Mesela eksi 1'e eksi 2 alın. Burası ne yapar? Eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 1, eksi yarım, eksi 1'den daha büyüktür. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu da doğru oldu.
Burada arkadaşlar burada 2 var. 3 çarpı 7 dersen, burada 3 artı 7 olsa, burada 2 varsa, çarpımlar burayı, toplamlar burayı veriyorsa bu şöyle ayrılır arkadaşlar. Büyük olan önce yazılır. Kök 7 eksi ise eksi yazarız. Burada artı varsa artı yazıyorduk. Hatırlayın. 3 varsa 3 yazdık. Ama burası ne? Kök 3 eksi kök 7. Bunun tam tersi. O zaman bu yanlıştır. Kaç tanesi doğruymuş? 3 tanesi doğruymuş arkadaşlar. Sorayım. Kahramanmaraş Şehit İlhan Güleç Anadolu Lisesi öğrencilerinden bir grup öğrenci Kapadokya gezisi için matematikçi Murat Hoca eşliğinde Kahramanmaraş'tan yola çıkıyor. Yola çıkmadan önce öğretmenler her öğrencinin yanına belli bir miktar harçlık almasını istiyor. Kızların her biri eşit miktarda ve 200 TL harçlık alıyor. Erkeklerin her biri eşit miktarda ve 150 TL harçlık alıyor. Grupta toplam 20 öğrenci var. Gruptaki öğrencinin toplam harçlığı 3250 TL'dir. Bu bilgilere göre grupta kaç kız vardır diye soruyor. Kız öğrencimiz, erkek öğrencimiz diye not alalım. X tane kız varsa 20 eksi x tane erkek vardır. Çünkü toplam 20 öğrenci varmış. Kızların eşit miktarda ve her biri 200 TL harçlık alıyormuş. Erkekler de eşit miktarda ve 150 TL harçlık alıyormuş. Bunların aldığı harçlık arkadaşlar, bundan bunu çarpımdan 200 çarpı x TL'dir toplam harçlıkları. Erkeklerin toplam harçlığı da 150 çarpı 20 eksi x kişi varsa bu kadardır. Bunların toplam harçlığı da 3250 liraymış arkadaşlar. Şimdi burada işlemi yaparsak birer sıfır atalım arkadaşlar, daha kolay olur. 20x 15 kere 20 300 eksi 15 kere x 15x eşittir 325. Burada 5x kaldı. Şunu bu tarafa atarsak 25 kaldı. X 5'miş. Demek ki kız öğrenci sayısı 5 taneymiş arkadaşlar. Murat ve Harun üniversitede matematik öğretmeni okurken tanışıp arkadaş olmuşlardır. Üniversitede bittikten sonra belli bir süre görüşmeyen bu iki arkadaş seminer için İstanbul'a gelmişler ve tesadüfen otelde yan yana odada kalmaya başlamışlardır. Murat ve Harun otel odasından çıkarken karşılaşmışlar ve sohbet etmeye başlamışlardır. Harun, kaç çocuğun var? Murat elini öper, 3 tane. Harun, en büyüğü kaç yaşında? Murat, yaşlarının çarpımı 36'dır. Harun, yaşını bulamadım. Murat, üçünün yaşlar toplamı senin oda numarandır. Harun, yine bulamadım. Murat, en büyük kızımın adı Melike. Harun, tamam şimdi buldum. Bu sohbette verilenlere göre en büyük çocuğun yaşı kaçtır? Arkadaşlar bu soruda şu şekilde düşüneceğiz. 3 tane çocuk var. X, Y, Z olsun çocuklarımız. Çarpımı 36'ymış arkadaşlar. Bunların yaşlar çarpımı 36'ymış. Yaşlar toplamı diyor senin oda numarandır. Şimdi yaşlar çarpımı 36 ise 36 çarpanını veren ne var? 1, 1, 36 var. O zaman bunların toplamı oda numarası olacak. Oda nom 36, 37, 38'dir. Oda numaram 38 olmuş olacak.
2, 2, 4, 9 olabilir. Toplamı 13'tür. Oda numaram 13 olacak. Şimdi bunlar bakın her defasında oda numarası farklı. Niye bulamamıştır? Oda numarası birden fazla çıkıyordur. Birden fazla çıkınca ek bilgiye ihtiyaç duymuştur. İkinci verdiğinde bulmuştur. Başka ne var arkadaşlar? 1 çarpı 2 çarpı 18 var. 36 yapar çarpımı. 21 yapar oda numarası. Başka 6 çarpı 6 çarpı 36 1 var. Oda numarası toplam kaç yaptı? 13 yaptı. Çarpanlara bu şekilde bakacak olursak bakın iki tane elimde aynı numaraya sahip, oda numarası sahip çarpım çıktı. Biri arkadaşlar 2 2 9, biri de 6 6 1. Şimdi buradan yola çıkarak bilemediği için ikinci bilgi istemiş. Yine bulamadım deyince en büyük kızımın adı Melike demiş. He, en büyük kızın adı. Burada bakın ikizler küçük, büyük kız. İkizler 6-6 yaşında, bu 1 yaşında. Demek ki en büyük kızım dediğine göre en büyük kızın yaşı 9'muş. İkizler bunlar da. Birinci 2, ikinci 2. En büyük kızın yaşı da 9'muş. En büyük yaş 9 arkadaşlar. Cevap olarak burada. Bu sorumuzda da küme sorusu arkadaşlar. Küme sorularında A, B dediği için iki tane küme çizin arkadaşlar. Şimdi A kesişim B'nin 4 katı A'ya eşit. O da 2 tane B eşit. Şimdi 4, 2, 1. Okey ki 4 olduğu için 4 eşleyelim. A kesişim B'ye X, A kesişim B'ye X yazalım. Buna 4x yazar. Buna da 2x yazmış olalım. 4x, 4x, 4x eşledim. A kesişim B'ye X yazdım. A 4x'miş. Şu yuvarlağın içi 4x olması için x'i buradaysa buraya 3x kalır. B burası 2x'miş. 2x ise arkadaşlar o zaman buraya x kalır. B fark A yani burası 5'miş. X dediğim 5 ise arkadaşlar bunlar da 5'tir. O zaman 3x, 4x, 5x, 5 kere 5 birleşimi soruyor. 25 olarak cevabı yapıştırır. A bölü x, B bölü Y, C bölü Z 2 bölü 5 ise bu da 10 ise diyor. X nedir diye soruyor. Arkadaşlar 2A'yı görünce buraya 2 ile çarpmak geldi. Burayı da 2 ile çarpmak geldi aklıma. Burayı 3 ile, burayı 3 ile çarpmak geldi. Eksi 3 ile eksi 3 ile çarpmak geldi. Şimdi yukarıyı taraf tarafa toplasın. Yani bunları toplarsam 2A artı 3B eksi 3C. O zaman aşağılarda da toplamak zorundayım. 2x artı 3y eksi 3z. Yine oran sabiti değişmez arkadaşlar. Yukarılar toplayıp yukarı, aşağılar toplayıp aşağı yazdığımda oran sabiti değişmiyordu. Şimdi bunun değeri 10 diye vermiş. Yani şu kısım 10'muş arkadaşlar. Peki y eksi z, yani şu kısımda y eksi z b'si 3 tane 5 15 midir? 10 bölü 2x artı 15 eşittir 2 bölü 5 olmuş oldu arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsam 50 eşittir 4x artı 30. 4x burada kalsın, 30 buraya attık, 20x 5 olarak buluruz arkadaşlar. Bu dersimizde sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.